bir Ocak'ta kendine dedin ki artık bu sene spora başlayacağım. Artık sağlıklı besleneceğim. Artık işimi değiştireceğim. Ve otuz bir Aralık'ta oturdun baktın, hiçbirini yapmamışsın. İşte yeni serimiz Neden Olmasın. Evet. Neden olmasın köşemizde bugün biraz işten bahsedeceğim. Birkaç ay önce neden olmasın diye başlayarak bir proje ürettim ve ismini Hikayeni Kendin Yaz koydum. Çünkü ben hikayemi kendim yazdım ve senin de kendin yazabileceğine inanıyorum. Sadece senin değil, herkesin. Bu projemiz bir grup çalışması olacak. Bireysel danışanlarla daha önce denedim ama grup çalışmasını ilk defa deneyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Grup çalışması olmasının sebebi de birbirimize destek olmamız ve birbirimizi gaza getirmemiz. Neden? Çünkü kaç bir Ocak'ta kendine dedin ki artık bu sene spora başlayacağım. Artık sağlıklı besleneceğim. Artık işimi değiştireceğim. Ve otuz bir Aralık'ta oturdun baktın, hiçbirini yapmamışsın. İşte grup çalışması olmasının böyle bir hedefi var. Birbirimize karşı sorumlu olalım. Bu sistem toplam beş süreçten oluşuyor. Hem bedensel hem zihinsel, beynimizde neler oluyor, sinir sistemimizde neler oluyor ve bunlar duygularımızı nasıl etkiliyor? Buna bakacağız. Ve dönüşüm dediğin şeyin aslında böyle bir anda buradan buraya olmadığını, küçük adımlarla neleri değiştirebileceğimize bakacağız. Ve önemli olan davranış değişikliği. Bir tane küçük bir şeyi değiştirince o bir tsunami etkisine nasıl dönüşüyor, buna bakacağız. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Neden olmasın diye yola çıktım ve oldurdum. Hikayeni kendin yaz yarın başlıyor. Ve bu süreç artık bu grup doldu. Temmuz yeni ayından Ağustos yeni ayına kadar olan grup. Katılım almayacağım. Ama eğer merak ediyorsan içeride neler olduğunu, bir farkındalık günlüğü hazırladım. Bunu katılımcıların hepsine vereceğim. Buraya da link olarak bırakıyorum. P D F'yi ücretsiz indirebilirsin. Hiçbir şey yapamazsan akşamları yatmadan on beş dakika önce aç günlüğünü, sorulara cevap ver, farkındalığını geliştir. Bakalım senin hayatında neler değişecek. Bakalım kendi hikayeni kendine nasıl anlatıyorsun. Haydi hep beraber olduralım. Neden olmasın?